Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım hesabı. Bildiğiniz gibi bu hesapta Brawl Pass almıştık. Yani benim önceki videolarıma bakarsanız Brawl Pass aldığımı görürsünüz. O benim arkadaş şu an kutu biriktirmiş, neler biriktirmiş. Yani bana söyledi, biriktirdim. Ben dedi gel açalım dedi. O da Brawl Pass'i aldı işte böyle, hani geçen videolarıma bakarsanız o da Brawl Pass'i almıştı. Şimdi arkadaşlar iki büyük, iki savaş, bir mega kutusu var. Hemen arkadaşlar ilk önce iki savaşı açıyoruz.
Aç hemen.
Savaşlarda
Oranlara bence hiç bakmayalım.
en son bakacağız oranlara. Şimdi bunu da açıyorum. Evet, şu an ya ben bir aksesuar çıkacak diyorum yani.
Bence bir şey çıkacak ya.
Sen ne diyorsun?
Ben de bir aksesuar çıkar diyorum.
Yani oranlar normal, o kadar da iyi değil, aşırı çok da iyi değil yani. Çünkü aksesuarlar açık. Şimdi bastık 44.
Bir şey yok.
Bak bir şey çıkmıyor bak. Bak yine başladık. Açtım.
Biz Colette çıkacağını düşünüyorduk ama
44. Yok bir şey. Yani geçen arkadaşlar geçen videomuza bakarsanız Mega kutudan Gale çıktı. Yani bu Mega'dan da bir şey çıkacak mı yine?
97 oran bir şey çıkacak ya.
Basıyoruz, bekliyoruz. Bastım. Olsun arkadaşlar, olsun yani.
Evet.
O kadar da biriktirdi ama emini yazık. Oo, Eyüp hoş geldin. Arkadaşlar yani siz de şimdi video beğenirseniz seviniriz. Arkadaşlar yine kutu açılımları gelecek ha. Sen ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar videonun sonu bu kadardı. Aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yani bu video şu an günlerden ne? Cumartesi değil mi? Biz bu videoyu cumartesi günü çekiyoruz arkadaşlar. Siz izlediğinizde herhalde salı ya da çarşamba günü izlersiniz. Evet. Bay bay.